Taner, uyandın mı sen?
Uyandım çoktan öğretmen hanım. Günaydın. Günaydın. Şimdi de böyle bak dünyanın en güzel manzarasına bakıyorum.
Allah Allah. Sabah sabah da bu kadar romantik olamazsın ya. Bana bak.
He.
Ben mutlu olayım diye sen inanmadan mı söylüyorsun bunları bana?
Aşk olsun. Aşk olsun Selma. Ben Allah aşkına sana ne zaman inanmadan bir şey söyledim? He? Bak yemyeşil gözlerin karşımda. Böyle bana bakıyor. İşte dünyanın en güzel manzarası.
İyi tamam, inandım. E sen erkenden kalkmışsın, hazırlanmışsın. Düğün başladı mı? Ben geç mi kaldım?
Yok yok. Düğüne var. Düğüne var da düğünden önce seninle bir işimiz var.
Ya bizim Tokat'ta ikimizin ne işi olabilir ya?
Ya sürpriz tamam, sen hadi git hazırlan.
Tamam bari bir ipucu bir şey söyle.
Anlatacağım. Ya sürpriz dedim ben sana.
Bana bak.
Ha.
Bana bak, hamile kadınlar bu kadar merakta bırakılmaz.
Ta tamam hadi git hazırlan.
Her defasında bunu yapıyorsun.
Git hazırlan, sürpriz ya. Bak çok hoşuna gidecek. Vallahi bak. Hadi hadi tamam hadi.
Ya mutlaka mutlaka da.
Hadi bak.
İyi.
Gel bak gel gel. İşte karşınızda ünlü Yeşilırmak öğretmen hanım.
Taner ne güzelmiş burası.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime canım, bayıldım. Da senin nereden aklına geldi buraya gelmek?
Şimdi ben karar veremedim. Ya sen gözlerin mi daha güzel, yoksa Yeşilırmak mı daha güzel bilemedim. O yüzden getirdim seni buraya.
Sen nasıl bir adamsın ya? Ya da ben ne kadar şanslıyım mı desem.
Gel benimle.
Nereye geleyim?
Ya sen gel, sürpriz yapacağım sana. Gel hadi gel.
Ay.